İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, ya nice okumaktır. Okumaktan murat ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru emektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eğer hak bilmez isen, abes yere yelmektir. Dört kitabın manisi bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır. 29 hece, okursun uçtan uca. Sen elif dersin hoca, manisi ne demektir? Yunus Emre der hoca, gerekse bin var hacca. Hepsinden iyice bir gönüle girmektir.